Evet arkadaşlar, sizlerle server parkurlarının ikinci bölümüyle beraberinizdeyim. Beraberinizdeyim ya lan. Şimdiki parkur haritası Betacraft'ta, linkini açıklama kısmında görebilirsiniz. Ve konuşunca yapamıyorum. Nedense. O kadar yani. Arda arda çektiğim için videoları. Söyleyecek bir şeyim yok. Atladığım yere bak. Şimdi şu parkur böyle geliyor geliyor geliyor. Oha, çok uzunmuş. Çok uzun değildi. Omega Craft'tan kısa yani. Omega Craft CL. Beta Craft'ın şeyini unuttum. IP'sini şu an aklımda değil. Omega Craft'ınkine az önce baktım. Geçmiştim abi ya. Dikkatim dağıldı. Çitler bana tablette acayip zor geliyordu. Zaten çitler zaten bir sinir ediyor. Bir de tablette mesela Pocket Edition'da ne kadar zor olduğunu bir de siz düşünün. Biz eskiden kendimiz parkur yapıyorduk. Kolay zor yapıyorduk. Bazen birilerini oynatıyorduk, bazen de kendimiz oynuyorduk. Ama Pocket Edition'da. Pocket Edition. Pocket. O çitin oradan nasıl zıplamayı düşünüyoruz acaba? Yapımcı söyler mi? Nasıl zıplayabiliriz? Adam az önce zıpladı mı ki? Daha ben şuradan şuraya zor zıplıyorum. Oradan buza nasıl zıplayacağım? Adam böyle tam santimine santim yapmış. Kafanı bir santim uzatsan değecekmiş gibi. Kafanı yukarı kaldırınca daha fazla zıplıyorsun. Galiba. Belki daha hızlı falandır. Şimdi. Abi slaplerde de kayıyoruz. Bundan sonra Craft. Bitirdik mi? Hayır.
Beyler hile buldum. Uçmak falan da mı yok abi bu serverda? Şuralara nasıl çıkacağız? Ben çıkmak istiyorum. Hile yapacağım. Hile. Hile yapmak istiyorum. Parkur nerede başlıyor? Heh, buldum. O kadar ilerledim, düştüğüm yeri gördünüz mü? Orada nasıl düşmeyi beceriyorum? İyi ki ayağımız falan acımıyor. Ha, bu arada bu Survival Games'in. Söyledim mi bilmiyorum. Yine söyleyeyim. Neden online 62 sonra online 64 sonra online 5 yazıyor? 3 tane online var ya ve hepsi farklı. Üçü de aynı olsa hadi gereksiz bir şey derdim. Ama yine bir şey diyeceğim. Şu çite niye zıplıyor ki adam? Çite zıplayınca jump boost geliyor falan. Hey, çite zıplamak daha zor zaten. Çitte daha zor yapılıyor. Adam gidiyor zor yolu seçiyor. Benim tuş mu bozuk? Kendimi zıplamıyor. Takılıyor falan mı? Zıplamıyor. Aşağı düşüyor. Üstünden geçtim abi. Oha 5 dakika olmuş. Yeri 8 dakikaydı galiba. Geçemiyorum ki. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Yere bakarak oynamayı deneyeceğim. Yere bakarak acayip zor. Galiba yukarı bakınca daha çok zıplatıyor. Lan geri attı. Ben aslında bunu çekmeyecektim. 20 sekond diye bir harita var. Minecraft evinden gördüm. Burak abimizden. Yükledim map'i. Acayip zor. <laughs> Ben de videosunu çekemedim. Bakayım dedim. 20 saniyede bu parkurdan daha zor bir parkuru bitirmemizi istiyor. Ve slime'dan yapılmış.
Ama Minecraft evinin o videosunu izlemedim yani. Videosunu çekmiş galiba. 20 saniyenin. Belki o yapmıştır. Çünkü kendi sayfasında var. Abi ne kadar eziyim. Ben buzlu yeri geçince geliyorum. Beyler geldim. Çık lan. Düş aşağı. Beyler hack. Alın size. Uçan hack. Bir şey deneyeceğim. Vurarak gideceğim. Vurarak gidiyorum. C'ye basarak yapacağım. Normalde ilk kere W'ye basıyorum. Bunu yapmam için tek şansım var. Geri atıyor abi. Az önce tam geçmiştim zaten, geri attı. Videoyu başlatmadım. Geri attı, aşağı düştüm. Bu parkur da çok zormuş abi. Siz geçersiniz artık. Ben bu videoyu burada bitireceğim. Evet. Bitiriyorum. O FPS düştü. Kasıyor lan oyun. Heh. Beğenmeyi, abone olmayı, atmayı, paylaşmayı unutmayın. Ve serinin devamını istiyorsanız ne demiştim lan ben önce? Serinin devamını istiyorsanız 2 like değil. Veya bir önceki videonun konusunu değiştiriyorum. 3 like demiştim yani. Ben yine arda arda çekiyorum o yüzden şu an. Da ilk videoyu şu an atıyorum. Şu an yolda. O yüzden oyun kasıyor. O video işte Anladınız siz ya da anlamadınız. Ben anlatamadım. Şu an aklıma gelmiyor, unuttum böyle o yüzden. Ya bayanlar da var. Hep beyler diyorum ama bayan izleyicilerimiz de var. O yüzden özür diliyorum. O zaman siz yine like atın ya. <laughs> Siz istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Ve hani +1 falan yapıyorsunuz ya yorumlara. O yazıp da like atarsanız bölümünüzü çekerim. Evet. Yazıp like atarsanız bölümünüzü çekerim. İki bölüm için de geçerli bu. Yazıp like atın. Evet. Bugünlük bu kadardı. İsterseniz bu server map'leri değil de normal sizin yaptığınız parkurlara da girebilirim. Yani hayran haritası gibi. Mediafire'a yüklersiniz. Evet. Bugünlük bu kadardı. Bay bay.